Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Super Huggy Wuggy Bros yani Adventure Huggy Wuggy oynayacağız. O zaman başlıyoruz. Play diyelim. Birinci level'dan başlayalım. Bismillah. Bu ne? Dur. Ben bunu öldüreceğim. Bunlar Red Ball'daki kaleler. Ne alaka lan burada? Bunlara basınca oyun aynı Mario gibi bu arada. Uy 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 uy. Tam hareketlere bakın. 7 tane altını var. 3 tane canı var. Şunu direkt üstüne atlayamıyor muyduk lan? Uy, 100 tane altımız, bir tane canımız var. Dikkat edelim. Oyun Mario gibi biteceğini zan. Oha, camdan girdik lan. Epis baslı Huggy Wuggy işkencesi. Şöyle zıplayalım. Şeyleri. Aa, diken. Üstünden zıpla oğlum. Bu kadar mı kolay? İtelim. Kutu itilmiyormuş. Yeni fark ettim. Burada nasıl çıkıyor? Bunu mu alacağız? Evet. Aç lan kapıyı. Lan Huggy Wuggy bug'a girdin. Git. Oğlum bir git. Evet. Oo, girdik. Sonra şuradan geçelim. Aç lan şurayı. Aç aç. Epios Mabis işkencesine gireceğiz yoksa. Buradaki altınlar. Uy. Ya niye girmiyor? Uy uy. Uy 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 uy, çok güzel güzel altınlarım oldu. Al al, izin ver, izin ver, izin ver, izin. Uy. Evet. Bu geliyor. Evet, altınları kaptık. Şu an aşağı düşersek ne oluyor? Ay, çok kötü düştü. Biz ne yapmaya çalışıyoruz bu arada? Oyun kaç level, ne kadar sürecek bilmiyoruz. En baştan attı bu arada. Bunu öldür. Easy. Şu altını topla. Easy. <laughs> Çok kolay. Uy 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 uy. Hayır hayır, parlıyorsun artık dostum. Sen artık altın manyağı oldun. Uy. Şu an şaka bir yana çok iyi ilerliyoruz. Sen var ya sen çok kaşınmış. Ya aşağı niye atlıyorsun be? Aş. Bu arada aşağı atlarsak böyle oluyoruz. Öldük. Yemin ederim. Evet, sizin için buraya kadar geldim. Ya Allah, sonunda bir tane şey vardı. Ay, baştan attı. Arkadaşlar tekrardan buraya kadar geldim. Aşağı. Uy.
Heh, geldik. Bu arada Huggy Wuggy çok iyi yapılmış değil mi? Şunu kırabiliyor muyuz lan burada? Dur buradan aşağı atlayacağım. Ay, hiçbir şey olmadı. Pislikler Huggy Wuggy. Ay ölme ölme ölme. Uy uy uy. Şurada Red Ball karesi var. Ne alaka bu Red Ball'daki şeyler? Ben anlamadım. Bana sakın sormayın bu soruyu, yemin ederim be. Ben de anlamadım Red Ball diye var. Canım gitti bu arada. Bir daha ölmemem gerekiyor. Ya. Uy uy geçtim izleyip. Evet. Biraz farklı yerlere geldik. Ay. Ne yapacağım abi ben orada? <laughs> Uy uy uy. Fake. Anla şunu oyun. Ben fake. Ya aa. Bu kadar. Bu oyunda hız çok gerekli arkadaşlar, söyleyeyim. Ay ama ne yapabilirim abi ya? Şu anahtarı alayım en azından, ne bir şey arıyorsa. Uy uy ölüyordum. Aldım. Dikkat et. Aşağıda bir diken. Evet bak burası çok dikkatli olmalıyız. Allah sana. İyi, buradan aşağı düşmek kötü bir şey olur. Aşağı. Ya bu ne? Ne yaptınız? Bu oyunda bak hız çok önemli. Geçiyorum. 1. Bakın şuraya ışınlanacağım. 1, 2. Bakın. 1, 2. Bakın teleport attım arkadaşlar. Endermite gücü. Enderman. Uy. Uy. Hiç can kaybetmedim bu arada. Uy. Bu oyunu full bitirecek miyiz lan harbi? Dur dur bak şuraya dikkat edelim. Nasıl bir minik. Şuradan atlayalım. Aa, nasıl ölürsün? Yine buraya kadar geldim. Yani bu normal bir şey arkadaşlar. Bizim için kesinlikle normal. Hiç can kaybetmeden şu dikenin üstünden atlanıyorsun kanka be. Acımasız mısın? Ya Huggy Wuggy 2'de bir niye bug'a giriyor abi?
Hadi seni bekleyeceğiz be. Sabrım var benim de burada. Şu çiçek Minecraft'taki Mario oyunu veya Red Ball'ın karışımı olması çok ilginç olmuş. Veya Poppy Playtime. Poppy Playtime. Sonra Mario. Sonra Red Ball'ın karelerini koy. Al sana böyle bir... Uy. Ya ne güzel ilerlemiştim be. Siz nasıl bir oyun yapıyorsunuz be? Yeter be. Yemin ederim. Şuraya kadar yine... Ya nasıl abi? Canım hep gidiyor ya. Bu nasıl bir oyun? Oyun yapan kişi nasıl yaptın? Tamam güzel grafikleri de. Bu kadar zor yapamazsın yani. Bakayım. Geçtik. Easy. Easy. Ay. Ya düşmeyeceğim. Dikkat edeceğim. Bu oyun dikkat istiyor arkadaşlar. Anlayın, şu oyunda dikkat var. Dikkat. Bu oyunda zeka yoksa oyun da olmaz. Bu kadar. Yok. <laughs> Geçtim. Gerçekten geçtim ha. Şu başta anahtar varmış. Anladım ne kadar kolay olurdu burası. Anahtarı direkt dibime koyunca benim mutluluk hissi. Dur. Bu anahtarı alınca şey kapısı açılıyor. Huggy Wuggy'nin 3 canı var. Çekil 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 çekil. Çekil be. Seni mi? Ya bu kadar mı zor oyun yaparsın be? Şunu bir de bekleyişini bekliyorum. Mutluluk hissi. <laughs> Ne kadar büyük eleştirme ama. Yemin ederim çok iyi. İyi. Red Ball karesi git be. Evet, şunu üstüne geçelim. Atlama aşağı. Yo, atlanabiliyormuş. Al. Şu kare, şu kare, şu. Şu. Şuradan geçebiliyor muyuz? Hayır. Uy, fake. Level complete. Ne zaman bitecek bu oyun bu arada? Yok, buradan da geçebilirim. İyi, bu sefer zeka üst üst. Şu anahtarı nasıl alacağımı biliyorum. Lan. Niye alamadım abi? Ay. Ay. Niye öldüm lan ben? <laughs> Ya ya ya. Ben bunun üstünden mi geçemeyeceğim? Gözünü seveyim, oyun bir zeka kullan be. Şu taş ne işe yarıyor lan? Ben taşın ne işe yaradığını anladım sanki. Ya ezdi. Şuraya kadar. Evet, şuraya kadar geldim arkadaşlar. Bak. Şu oyunda zeka da gerekiyor. Bu arada. Oy. Oy. Şu karenin. Oy. Ne yaptın sen? Kare. Ya ama çok hızlı, bana ne be? Adam çok hızlı geçiyor. Şunu şöyle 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 ittir ittir ittir, kurban olayım. Ya tırma abi. Şunu kareyle ezebilir miyim lan? O üstünden geçti. Attım ve bitti. <laughs> Bir de şunu böyle yapmazsak. Ya şu oyunda zeka gerekmiyormuş gibi. Abi tam sen zeki oyunsun be. Yapma babacım ya. Oldum. İn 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 aşağı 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 ve aşağı attım. Gitti. Sen de aşağı attın. Sen de aşağı. Ben de öyle yoksa. Ay! Abi! Yakalayamıyorum abi. Bu kadar Sonic bile onu yakalayamayacak. O kadar hızlı bir şey yapıyorsunuz abi. Oyun biliyorsa biz yapsın abi. O kadar mı hızlı gitmemiz lazım? Ne yapmaya çalışıyorsunuz oyun be? Oyun kardeşim be. Öldüm. <laughs> Ben aşağı atlamadım. Oyunu yapan kişiye de söylüyorum. Bu nasıl bir oyun be? Oha bak tek attı bize. İki canım vardı. O da bize tek attı. Ulan sen nasıl bir oyun yapmaya çalışıyorsunuz abi, gözünü seveyim. Ne diyor lan halı kanal? Deme bunları, deme. Ya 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 ya. Oy oy. Ya nasıl abi? Şu oyunuzu yapacağınız işi. Bunun arkadaşlar şuraya da geçtim. Evet bakın buraya çok iyi geldim. Bak ölmek istemiyorum oyun kardeş. Atla ortaya. Sakin. Yes.
Artık bitsin yani herhalde. Ne zaman bitecek oğlum bu oyun? Şaka mı? Şaka mı yapıyoruz? Final geldi. Bu oyun kaç level'dı ki? Söylesene oyun. Tabi oyunun umurumda olmaz. Yani lan buraya geçti. Ne oluyor oğlum? Orada bu kadar zorlan bu. Açacak bir şey yok ki. Uy. Mantık yasa. Şunu kır abi. Hiçbir şey çıkmadı. Para abi, zaten para burada var be. Ne istiyorsun? Burada bug'a girmiş bizim manyak krak. Ya onu iyi kullanmamız lazım arkadaşlar. Fırsat bu fırsat. O kareyi boşa koymamışlar orada bug'a girsin diye. Bakın bakın. Uy bak bunu böyle alıyorsun. Mantık. Var burada. Şurada peki nerede hata yaptık? Anahtar yok. Şurada yok. Hata yok. Anahtarı alacakmışız. Aşağı ineceğiz abi. Aşağıda kesin bir şey. Bak orada gördüm ben anahtarı. Lazer versin o. Uy. Kafam burası çok kolay zaten. Benim için demeyeceğim bir de için. Ya. Abi. Ya. Evet arkadaşlar, oyunu bitirmişim. Oyunu bitirmişim arkadaşlar şu an. Gördüğünüz gibi. Ama maalesef arkadaşlar gördüğünüz gibi kaydı durdurmuşum. O yüzden siz göremediniz oyunu bitirdiğimi. O zaman çok hoşçakalın, sağlıkla kalın.